Alıp gitmiş. Ne yazıyor bu? Dertlerini kağıtlara döküyor her an. Hmm. Ya yeter be doktor. Meyveleri Zeynep'e getirdim ben. Hmm. Ben senin sorununu çözdüm la. Sen Yağız oğlana sinirleniyorsun. O arada sinirlenip, sinirlenip sinirlenip sinirleri benden almaya çalışıyorsun. Ama niye Yağız oğlana sinirleniyorsun da ona sinirlendiğini sinirini benden sinirini almaya çalışıyorsun? Onu gerçekten anlamadı. Ne yapıyorsun kız sen? Boş ben de ne dediğimi anlamadım da neyse. Ne var? Yok canım bir şey. Allah Allah. Ne zaman düzelecek Allah aşkına Selahattin? Ya ne bileyim Şahin'e bağlı. Ya bir şeyler yapalım, barıştıralım şunları doktor. Sevaptır ya. Vallahi çok üzülüyorum gerçekten. Dur, vallahi ben o işlerden anlamam Zeynep Bacı. Ben aşk doktoru değilim. Gerçekten yani ben... ...muhteşem derecede bir doktorum ama... ...ihtisas alanım başka bir şey. O yüzden konuşmuyorum. Ya bırak Zeynep Allah aşkına. Bu baytar ne anlar aşktan meşkten? Tam adamına söyledin ha. Oo! Gerçekten öyle bir laf ettin ki o kadar ağır geldi ki o kadar mantıklı yüzümü o taştan nasıl kaldıracağım? Lafa bak. Tipsiz. Ben bunları barıştıracağım ha. Bak Arkadaş sana diyeceğim var. Hayırdır Zeynep abla? Aslı'nın sana söyleyeceği çok önemli şeyler varmış. Lojmanına gidip onu bekleyecekmişsin. Olur. Aslı. Buyur Zelal abla. Aslı Şahin'in seninle önemli konuşacakları varmış. Konuştun Zelal, kaçan yok. Seni lojmanda bekliyor Aslı. Yok ya. Konuştun bakalım. <laughs> o böyle bir anlamlı anlamda bakışlar böyle alttan alta acayip acayip oyunlar. Bunlar gene neyin peşinde acaba ya? Gideyim de oyunları da bozayım. Hop. Ee, buyurun Şahin Bey, sizi dinliyorum. Asıl ben seni dinliyorum be, Allah Allah. Ya benimle dalga mı geçiyorsun? Beni çağıran sensin. Ne söyleyeceksen söyle hadi. Sen bana haber göndermedin mi ya, önemli bir şey söyleyeceğim diye? Ya ben sana niye haber göndereyim ya? Ya Aslı, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Onu sen daha iyi yaparsın. Beni nikah masasında bıraktığın gibi. Ya Kıvırlama Aslı. Oturup konuşun anlaşın. Ya bununla anlaşmak kolay mı Zelal abla? Allah aşkına ya. Ya. Sıktınız siz de ha. Konuşun hadi. Night. Ya siz ne yapıyorsunuz acaba? Ne yapıyorsunuz? Sizin var ya bu yaptığınız düpet eşkıyalıktır. Eşkıyalık. Sizin var ya bu. Sen karışma doktor. Bak barış sürecini baltalama. La git, Barış süreci öyle olmaz. Barış süreci için önce Aslı inat. inat gıcık gıcık konuşmayıp bırakacak. He? Sonra bizim yas gidecek. İçinde ne varsa hepicini ortaya dökecek. E ondan sonrası Allah kerim. Hepsi bu kı. Şahin Niye nikahtan kaçtın? Benim halimi hiç düşünmedin mi? Şey Ben Korkma söyle hadi. Ya evlilikten korktum de. Seni sevmiyorum de. Aklımda başka biri var de. Ama söyle hadi. Şahin. Bak ben bu düşüncelerle kafayı yiyeceğim. Ben seni çok seviyorum. Beni çok seviyorsun. Ama nikah günü beni bırakıp gittin, öyle mi? Ne yapmaya çalıştığını bir anlasam. Seni düşündüğüm için kaçtım. ...sende kesin bir şey var. Zelal abla. Ha. Tamam siz gidin konuşacağız. Oh, oh be oldu işte. Hadi gidelim baş başa bırakalım. Ha. Oh. Oh. Hadi yürü sen de be. Ya bu kadın milleti vallahi dehşet ya. Ben bunlardan korkmayanın aklına şaşarım ya. <laughs> Sen çocukları çok seviyorsun Aslı. Bilmece gibi konuşma ya. Çocukları sevmemle evliliğimizin ne alakası var? Aslı. Benim çocuğum olmayacak. Bunun sebebi de Nazadır. Beni yaptığı işkence yüzünden çocuğun olmayacak öyle mi? Hı hı. Bu yüzden evlilikten kaçtın yani? Ben sana evlat veremem Aslı. Hayatını karartmaya hakkım yok. İşte bunun için gelmedim Hikâ. Ya sus Şahin. Çocuğumuz olmayacak diye evlilikten nasıl kaçarsın? Ben her şartta evlenirim seninle. Seni buna zorlayamam Aslı. Ben seni seviyorum Şahin. Seninle evlenmek istiyorum. Ama ya Şahin sus. Konuşma. Hemen evlenelim Şahin. komutanım biz barıştık. Evleneceğiz. Tebrik ederim koçum. Sağ olun. Şahin. Koçum. Hemen köyüne gidiyorsun. Baban aradı. Annen çok hastaymış. Komutanım başka bir şey yok değil mi? Korkma aslanım. Sadece hastaymış. Ama durumu ağırmış. Garajda otobüs biletine ayrıldı. Hadi koçum. Hadi Asım. Hazırlan hemen annene git. Tamam komutanım. Seni uğurlamaya gelmek isterdim ama. Komutan sungurların ortalarda dolaşmasını istemiyor Aslı. Şahin yolun açık olsun. Ya niye ağlıyorsun? Allah Allah. Ne bileyim ben. Daha yeni barıştık. Yine ayrılıyoruz gibi geliyor bana. Bak ben hemen döneceğim. Tamam mı? Hadi döner dönmez de evleneceğiz. He? Sen bana bakma. Git hadi otobüsün kaçmasın. Tamam. Allah'a emanet olasın. すい <S ende. S 2> <music>